Beşiktaş sezon başında Benfica'dan Orkun Kökçü'yü kiralamıştı. İki kulüp arasındaki anlaşmaya göre, siyah beyazlılar sezon sonunda Portekiz ekibine 30 milyon euro ödeyerek milli futbolcunun bonservisini alacak. Orkun, satılmazsa 30 Haziran 2030 tarihine kadar Beşiktaş forması giyecek. Son resmi mücadele çok ciddi bir maliyetle transfer edilen Orkun Kökçü, henüz Beşiktaş formasıyla gol sevinci yaşayamadı. Süper Lig, 14 maç eksi 3 asist, Avrupa Ligi elemeleri, 1 maç skor katkısı yok, Konferans Ligi elemeleri, 4 maç skor katkısı yok. Yarın Fenerbahçe ile oynanacak Türkiye Kupası maçı, 2025 içindeki son resmi mücadele. İnşallah yanıtı Beşiktaş, 13 Ocak 2026 tarihinde yine Türkiye Kupası'nda Keçiörengücü'nü konuk edecek. 18 Ocak'taki Kayserispor sınavıyla birlikte ise Süper Lig'de ikinci yarının perdesi açılacak. Bu arada bir Beşiktaş taraftarı, Orkun'a, "Gol orucunu Fenerbahçe maçında bozacak mısın?" diye sordu. 24 yaşındaki orta saha, "İnşallah" yanıtını verdi.